Gideceksiniz buradan. Gidin buradan. Gidin buradan. Gideceksiniz.
Komutanımız Yüzbaşı Bozok ve teğmenimiz Ülgen birazdan buradan çıkacak. Onların kılına zarar gelirse eğer parmağını uzatan olursa Tanrı şahidim olsun ki ekin biçer gibi biçerim. Hadi bakalım, sıkıysa deneyin.
Asker! Kaldır burayı, koridor oluştur. Haydi. Hadi aç burayı, aç. Aç koridor. İlhan, Demir. Haydi.
Emredersiniz.
Haydi Turan, haydi.
Geç.
Haydi, haydi, haydi. Sancar başa geç, haydi. Açıl şöyle, açıl. Devam et, devam et. Yol ver. Açıl. Haydi. Komutanım.
Sanırım bu onların komutanları olmalı.
Gel içeri haydi. Haydi. Geç ön tarafa kapat.
Elbette. Bir çözüm düşünüyor olmalılar. Aferin onlara. Gayretliler. Çok takdir ettim. Onları huzursuz etmeyi başardım meğer. Ve sonuca ulaşmama çok az kaldı. Şu Velid'i arayalım. Aşağıya hareketlendirsin. Oraya beş çayına gitmediler ya.
Hadi geç.
Alo.
Durmayın, devam edin.
Ya devam et diyorsun da. Benim de sohbetine doyum olmuyor ha. Ay. Bak durdurma bunları, yüklenin şunlara. Gazla hadi, gazla. Azdır şunları haydi. Haydi. Korkmayın! Korkmayın! Onlar bize bir şey yapamaz! Buralar bizim! Bu topraklar bizim! Onlar defolup gidecek! Asker! Defol!
Komutanım ya Kağan Yüzbaşı ile Çiğdem'i acaba biz yalnız göndermese miydik?
Gerçi neyle karşılaşacaklarını da bilmiyoruz komutanım.
Erenler, Kağan Bozok'tan bahsediyoruz. Ona vur dersin ama dur diyemezsin.
Orası da doğru komutanım.
Komutanım peki acaba buradan bir destek timi mi çıkarsak arkalarından?
Batu, burayı bırakamayız. Allah yardımcılar olsun.
Bizim de komutanım, bizim de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.